Arkadaşlar hemen kaydı başlattım. Çok heyecanlıyım. En büyük hayalimdi. Şaklabiş. Eymen oyunda. Şaklabişlik yapalım mı? Lan. Aha. Arkadaşlar şimdi parkuru bitirmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak. Hop. Hop hop hop. Arkadaşlar şu evin üstüne çıkıp oradan çıksaydınız daha kolay olurdu yani. Lan Eymen oyunda nerede? Niye seviyeyi baştan başladı? Neyse Eymen oyunda. Lan oğlum. Kovana mı? Oğlum kovana nasıl gidek? Ha doğru. Süper cam hazırlıklarında. Tamam. Oo, yarışıyor muyuz? Ama hep düşüyorum ben ya sessizce. Ay lan düşeceğim sandım, ne oluyor oğlum? Tamam şöyle çıkalım. Lan sen bana vuruyor musun? Lan bu adam beni düşürmeye çalışıyor ha. Ne kadar gıcık. Oh aşağı düştü. Ben düştüm.
Hayır. Ben de arkanızdan yavaş yavaş geliyorum. Hop hop hop. Tamam. Tamam. Hop. Neredeler bu arada? Ama niye tuşa basmıyor? Bilerek mi yapıyor onu? Ya kanka bilerek yapıyor ya. Lan aşağıya düştüm. Lan niye farkı yine başlattın? Zaten oyundan ayrılacağım. Arkadaşlar tekrar katılmayı deneyeceğim. Acaba partiye daha önce katılanlar bir daha katılabiliyor mu? Onu merak ediyorum ya. Arkadaşlar size gelecektim. O hileci yüzünden atıldım. Hileci beni partiden atmasaydı hiçbir şey olmazdı. En azından diğerlerine katılabilirim. Evet, Eymen parti kuruyor. Evet, şimdi bas. Arkadaşlar Kaplumbağa köyünde zombi. Ya fotoğraf neyse ya. Ben ne yapıyorum orada? Halay mı çekiyorum? Neyse kapat. Bakalım zombide neler olacak?
Tamam. Şimdi dediğim gibi ben Yapacaktım. Ben ebe olacağım. Ve 3 dakika süremiz var. 3 dakika süremiz var. Şimdi bekliyoruz. Kerem'in reklamı bitsin. Öyle başlayacak. Aha, başladı başladı başladı. Gel gel gel. Olacak artık o da geldi. Benimle beraber geldi. Aha şurada. Hadi hadi hadi.
Ay kafanı kırdım.
Eğer ebelersin zombiler kazanır.
<laughs>
Hayır.
Ay. Hayır.
Gel buraya gel buraya, yakalayacağım. 3 dakika süremiz var. İkincisi ebelendi.
Hop.
Ya şu an bana hile trollüyormuş gibi geldi ya.
Nerede lan o? Aha. Eymen orada.
Kerem ben seni
Kerem babayı falan kovalıyor. Lan sen de git.
Kerem ben seni ebelemiştim. Sen niye bir daha şey yaptın?
Lan. Ha. Ebelendi.
Kerem ben seni
Ebelendi. Ebelendi. Ha. Hayır. Ha. Ha. Hayır benim peşime geliyor. Hayır benimkine geliyor. Hayır. Ah.
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Ah, ah.
Gel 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 gel. Yakalayacağım yakalayacağım yakalayacağım.
Ya of.
Benim internetim bile çok kötü ya.
Of. Hayır. Hayır benim. Uçuyorum bir de. Ne yapmaya çalışıyorum? Havli hareketler mi yapmaya çalışıyorum? Ne yapıyorum? Of. Hop. Hop. Ondan sonra trambolin. Hop. Döngü yapacağım sürekli. Hop.
Hayır. Nerede?
Hop.
Ya diğeri nerede? Diğeri saklanmış ki. Ayrıca Kerem de oynamıyor. Ben
Ya buradayım.
hepsini atıyorum. Tamam, tek başıma Kerem. Şimdi Emir'i yakalamaya çalışacağım.
Hop.
İnterneti bayağı kötü ya benim.
Abi diğer ebe niye beni yakalayamıyor? Yakalamaya çalışmıyor.
Ya şu toz efektinden de nefret ediyorum var ya.
Hop. Hop. Burada sonra trambolin. Hop. Adamın 10 saniyesi kaldı. Adamın 10 saniyesi kaldı. Hadi.
İnternet
Of. Of.
hayır şu an.
Aa süre dol lan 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 doğmamış lan.
Ve evet kazandı. Tebrik ederim. Ninja Emir kazandı.
Tebrik ederim kendisine. Çok Tebrik ederim.
Thank you.
Tebrik ederim kendisine.
Çok eğlenceliydi gerçekten. Adamım benim ya. Arkadaşlar hızlı yazamadım çünkü donma nedeniyle gelemedim. Bu sefer olacak. Arkadaşlar yayın bittiği için maalesef videoyu bitirmek zorundayım. Umarım Eymen de eğlenmiştir ve ben zaten eğlendim. Neyse. Bir dahaki yayınlarda görüşürüz Eymen.